Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben İsmail. Şimdi sizlerle arkadaşlar e, zooba yükledim arkadaşlar. Zooba'da biraz geliştim. Şöyle karakterlerimi göstereyim size. Baya sevdim oyunu arkadaşlar. beş yüz, bütün karakterleri şu an beş yüz yapıyordum. Bir Shelly kalmıştı arkadaşlar. Shelly'yi de yaptıktan sonra yapayım derken bir anda Zümrüt kasa geldi. Ben de bunu bir video alayım dedim. E, şimdi öncelikle şu kutuyu açmaktan başlayalım abi. Bundan sonra bir tane işte e, ne diyorlar ona, ni, av tüfeği mi? Bir şey, yani o kadar bir şey olmadığından. Abi zümrüt kasayı şu an şu şekilde açayım. Bir şey çıktı abi. Ne çıkacak? Aha, karakter çıktı. Arkadaşlar OLLİE'yi açtık. Abi şöyle bir ekran fotosunu alayım ben en iyisi. OLLİE çıktı arkadaşlar. Ee, şey neydi, neydi onun adı? Zümrüt kasadan abi. Zümrüt kasadan OLLİE açtık. Buradan da şu yeni duyguya alalım abi. Bir tane OLLİE ile maç atalım. Ondan sonra da e, ne bileyim arkadaşlar işte. OLLİE abi en sevdiğim özelliklerine bakmak gerekirse pasifi geri itme, her saldırıdan sonra geri yuvarlanırmış. De aktifi abi ot yemesi acayip güzel bir özellik. Ve şöyle ot yedik. <laughs> Sırf deneme amaçlı bombayı fırlatıyor. Ha, her saldırıda geri itiliyor. O bu özellik hiç değilmiş. Aa, aslında bir yandan da iyi ya. Abi ben bunun taktiğini buldum. Gerçekten arkadaşlar taktik bulduk sanki. Güzelmiş abi ya, sevdim. Aynen. Arkadaşlar taktik bulduk. Bunu da kullanabilirsiniz. Silah falan da hızlı dolduğundan. Arkadaşlar acayip güzel bir taktik bulduk ya. Menzil de bayağı geniş yani, Shelly gibi. Biraz yanlış yere attık. Abi köpek balığı geldi. Bu of. Keşke köpek balığı çıksaydı arkadaşlar ya. Acayip seviyorum o köpek balığını. İşe yarıyor yani. Bu arada şey de itebiliyor yani. O da güzel olmuş. Tamam, şuraya. Köpek balığı burada değil değil mi? Gitti. Abi şu oku alabilirsem başka bir şey pek istemiyorum. Kaç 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 kaç. Kaç abi, kaç kaç. Bir tane vursak güzelmiş.
Arkadaşlar nasıl oynuyorum onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bu videoda like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Siz zooba oynuyor musunuz? Ben de sizden etkilenerek bir oyunu deneyim dedim ve arkadaşlar güzel oyunmuş. Ben de yüklemeye karar verdim. Hem videolar falan atarız diye. Canımız azaldı abi. Şunu bir ot diyelim arkadaşlar. Abi ot diyerekten can basmak. Daha ne diyeyim ben size yani. En güzel karakterlerden biri. Sevdim yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Canımızı fullleyelim değil mi yani o kadar alanda. Abi adam da ot yedi. Ah kaç. Otla canımızı fullleyelim. Şuradan ee, neydi lan onu? Bu, Buruk'un Buruk'u öldürelim yani arkadaşlar. Bir yandan da vuralım. Abi ikinciye girdik ya, neyse ya. Neyse arkadaşlar ikiye girdik. İkiye girmek işte üçe girdik arkadaşlar. Üçe girmek de güzel bir şey. Abi altın sandık verdi. Güzel yani. Bir dahaki videoda arkadaşlar full altın sandık açmaya çalışacağım. Ee, böyle gameplay videolar istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. OLLİE'yi de yeni çıkartmış olduk. OLLİE ile bir gameplay falan böyle değişik videolar atabilirim. Önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz, bay bay.